Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Değerli kardeşlerim, on birinci şuada geçen dördüncü meseleyi bu dersimizde okuyalım inşallah. Cenab-ı Hak istifademizi ve istifazamızı arttırsın inşallah. Bir zaman bana hizmet eden kardeşlerim tarafından sual edildi ki, küre-i arzı her cümerce getiren ve İslam mukadderatıyla da alakadar olan bu dehşetli harbi umumiden elli gündür, şimdi yedi seneden geçti aynı hal, hiç sormuyorsun ve merak etmiyorsun. Halbuki bir kısım mütedeyyin ve alim insanlar cemaati ve camiyi bırakıp radyo dinlemeye koşuyorlar. Acaba bundan daha büyük bir hadise mi var veya onunla meşgul olmanın zararı mı var dediler. Cevaben dedim ki, evet değerli kardeşlerim, bin dokuz yüz otuz dokuzda yani İkinci Dünya Savaşı'nda üstadımıza sorulan bir soru. Aradan altı yıl geçmesine rağmen, yedi yıl geçmesine rağmen, üstada aynı soru sorulmasına rağmen üstadımızdan aynı cevap alınıyor. Üstadda bir değişiklik yok. Aynı istikamette, aynı minvalde bir duruş sergiliyor. Soru şu: ey üstadımız, İkinci Dünya Savaşı oldu. Yıkılan ülkeler var, kurulan ülkeler var. Bu savaş neticesinde elli milyona yakın insan vefat etti. Ancak bu durum İslam mukadderatıyla da alakadar olmasına rağmen bazı alimler, cami cemaatleri, imamlar cami cemaati bırakıp radyo dinlemeye koşarken sendeki hal dikkatimizi çekti. Acaba bu savaşla, böyle bir durumla ilgilenmenin bir zararı mı var? Veyahut bundan daha büyük bir dava var mı ki sen hiç sormadın, merak etmedin? Bir soru içerisinde iki soru sorulmuş oluyor. Üstadımız birinci soruyu cevaplarken acaba bununla ilgilenmenin bir zararı mı var? Sualini cevaplarken şöyle başlıyor. Ömür sermayesi pek azdır. Lüzumlu işler pek çoktur. Birbiri içinde mütedahil daireler gibi, birbirini çevreleyen daireler gibi her insanın kalp ve mide dairesinden, ceset ve hane dairesinden, mahalle ve şehir dairesinden, vatan ve memleket dairesinden ve küre-i arz ve nev-i beşer dairesinden tut, ta zihayat ve dünya dairesine kadar birbiri içerisinde daireler var.
Her bir dairede her bir insanın bir nevi vazifesi bulunabilir. Fakat en küçük dairede en büyük ve ehemmiyetli ve daimi vazife var. En büyük dairede en küçük ve muvakkat, geçici, ara sıra vazife bulunabilir. Bu kıyas ile küçüklük ve büyüklük makusen mütenasip, yani ters orantılı vazifeler bulunabilir. Değerli dostlar, şöyle durgun bir suya bir taş attığınız zaman taşın isabet ettiği yerden çevresine doğru birbirini çevreleyen halkalar oluşur. Aynen bu halkalar gibi en küçük daireyi kalp dairesi düşünürsek, onu çevreleyen beden dairesi, ev, mahalle, şehir, ülke, küre-i arz ve kainat şeklinde böyle birbirini çevreleyen daireler düşündüğümüz zaman İnsan şecere-i kainatın cami bir meyvesi olduğundan bütün kainatla münasebeti var. Aslında insan kainatın özü ve özetidir, küçültülmüş bir kainattır. Bundan dolayı aslında insanın her bir dairede bir vazifesi var. Fakat en büyük vazife en küçük dairede, en küçük vazife ise en geniş dairede yer alır. Yani daireler genişledikçe vazife küçülür, daire küçüldükçe vazife büyür. Yani bir ters orantı var. Bu önemli bir e, örnek. Bunun üzerinden üstadımız şimdi birinci sorunun cevabını verecek. Fakat büyük dairenin cazibedarlığı cihetiyle küçük dairedeki lüzumlu ve ehemmiyetli hizmeti bıraktırıp lüzumsuz malayani ve afaki işlerle meşgul eder, sermayeyi hayatını boş yerde imha eder. Evet, asıl problem buradan başlıyor. Geniş dairedeki cazibedarlık ne olabilir? Mesela herkes vicdanen kendisini şöyle bir muhasebeden geçirsin. Cenab-ı Hak yirmi dört saatlik bir sermaye hayatı bize ihsan etmiş, ihsas etmiş. Aslında her iki dünyaya lazım işler o sermaye ile alınması gerekirken acaba günlük muhabbetlerimizde, konuşmalarımızda, meşguliyetlerimizde ne var? Mesela bir futbolu saatlerce konuşabiliyor muyuz? Saatlerce futbolcuları tartışabiliyor muyuz? Siyasi bir mesele olunca böyle seçimlerde veyahut farklı durumlarda saatlerce hiç üşenmeden konuşabiliyor muyuz? Veyahut magazin bataklığına gömülenler veyahut ekonominin o geniş dairesinden konuşanlar, ülke kuranlar, ülke yıkanlar, bunları düşündüğümüz zaman aslında günlük konuşmalarımızın büyük bir kısmının geniş dairede bize ait olmayan malayani işler olduğuna vicdanımız kanaat getirir. Halbuki en büyük vazife neredeydi? En küçük dairedeydi. İşte en küçük dairedeki en büyük vazifeyi kişiye unutturur. O geniş dairenin cazibedar fitnesi kendisiyle meşgul eder, kıymetdar ömrünü kıymetsiz şeylerle telef eder. Halbuki üstadımız şu ifadeleri ne kadar güzel söylemiş. Hem madem dünya fanidir, hem madem ömür kısadır, hem madem lüzumlu vazifeler pek çoktur. Lüzumsu, lüzumlu vazifelerin büyük bir kısmı dar dairede. Hem madem bu dünya sahipsiz değil, hem madem bu dünyanın gayet hakim ve kerim bir müdebbiri var. Hem madem la yükellifullahu nefsen illa vus'aha, sırrınca teklifi mala yutak yoktur. Allah yapamayacağımız şeyleri bize teklif etmemiş ki. Taşıyabileceğimiz şeyleri bize teklif etmiş. Hem madem dünyevi dost ve akrabalar, aslında o geniş daire içerisinde bulunan her şey kabir kapısına kadardır. Elbette en bahtiyar odur ki dünya için ahiretini unutmasın. Ahiretini dünyasına feda etmesin. Malayani işlerle ömrünü telef etmesin. Kendisini misafir telakki edip misafirhane sahibinin emirlerine göre hareket etsin. Selametle kabir kapısını açıp saadet-i ebediyeye gitsin. İşte ömür sermayesi kısa, lüzumlu vazifeler pek çok. Aslında kabirden sonra sana refakat edecek, senin yüzünü ak edecek, başını dik edecek. Selamun aleykum tibtum fedhuluha halidin. Selam senin üzerine olsun. Daimi kalmak üzere cennete buyur dedirtecek o dar dairedeki iman ve Kur'an hakikatleridir. O zaman bizim her gün, her an, her zaman, her mekanda acaba ben dair, dar dairenin önemli hakikatleriyle, uhrevi hakikatleriyle mi meşgulüm? Yoksa geniş dairenin cazibedarlığı beni benden alıp asli vazifemi bana unutturmuş ve malayani işlerle ömrümü telef eden şeyler mi diye kişinin bu manada kendisini her zaman muhasebeden geçirmesi gerekir. Ve bazen, yani bu birinci zararıydı. Bununla ilgilenmenin bir zararı mı var? Asli vazifemi bana unutturup kendisine meşgul etmesi ciheti birinci zararı. İkinci zararı ne? Ve bazen bu harp boğuşmalarını merak ile takip eden bir tarafa kalben taraftar olur, onun zulümlerini hoş görür, zulmüne şerik olur. Ekran karşısındasın. Zaten ekran büyük bir cerbeze makinesi. Tamamen kişiler orada neyi bilinçaltına yerleştirmek istiyorsa onu yapabiliyorlar. Medyanın böyle bir gücü var. Hakkı batıl, batılı hak gösterme gibi bir güç var.
İşte bu minvalde gecesini gündüzünü medyayı, siyaseti, ekonomiyi, futbolu, farklı cazibedar o geniş halkanın cazibedar fitnesinin peşine takılan kesim ne yapar? Bir süre sonra televizyonun diliyle, gazete diliyle, medyanın diliyle, sosyal çevrenin, sosyal medyanın diliyle konuşmaya başlar. Bir tarafa kalben meyleder, artık onun propagandacısı olur, onun sözcüsü olur, onun zulmüne farkında olarak ya da olmayarak şerik olur. Aslında kendisi o zulmü bulunduğu yerde işlememiştir ama kalben taraftar olarak, onun reklamını yaparak, onun peşinden giderek bir nevi onun zulmüne şerik olur. Cenab-ı Hak böyle bir halden gerçekten bizleri muhafaza etsin. Evet, birinci sorumuzun cevabı bu şekildeydi. İkinci sorumuzu tekrar hatırlayalım. Ey üstadımız, altı yedi yıl aradan geçti, sen hiç sormadın. Bu kadar önemli bir mesele. Peki acaba bundan daha büyük bir dava mı var ki sen ehemmiyet vermedin, sormadın? Şimdi onu okuyalım. Evet, bu cihan harbinden daha büyük bir hadise ve bu zemin yüzündeki hakimiyet-i amme davasından daha ehemmiyetli bir dava herkesin ve bilhassa Müslümanların başına öyle bir hadise, öyle bir dava açılmış ki her adam eğer Alman ve İngiliz kadar kuvveti ve serveti olsa ve aklı da varsa o tek davayı kazanmak için bila tereddüt, hiç tereddüt etmeden sarf edecek. Bu nasıl bir dava? Herkesin, bilhassa Müslümanların başına öyle bir dava açılmış ki Almanya ve İngiltere kadar malı ve serveti olsa, o kişinin aklı varsa, şuuru varsa hiç tereddüt etmeden bu kutsi davaya feda edecek. İşte o dava ise yüz bin meşahir insaniyenin, o insanlığın en meşhurlarının ve hadsiz nev-i beşerin yıldızları ve mürşitlerinin müttefikan, evet yüz yirmi dört bin enbiya ve yüz yirmi dört milyon evliyanın müttefikan, yani ittifak ettikleri, kainat sahibinin ve mutasarrıfının binler vaat ve ahdlerine istinaden haber verdikleri ve bir kısmı gözleriyle gördükleri şu ki, herkesin iman mukabilinde bu zemin yüzü kadar bağlar ve kasırlar ile müzeyyen, bağlar ve saraylar ile süslenmiş, baki ve daimi bir tarla ve mülkü kazanmak veya kaybetmek davası başına açılmış. Şimdi değerli dostlar, mesela bulunduğumuz şu ortamda Çok iyi bildiğimiz raporlu bir deli gelse, Elazığ raporlu bir deli gelse, bana dese ki hoca burada ders yapıyorsun ama eviniz yanıyor ya. Ben biraz tereddüt edebilirim ama deli raporlu olduğunu bildiğim için biraz çok da ehemmiyet vermem yani. Çok da ehemmiyet vermem. İkinci raporlu bir, Bakırköy raporlu bir deli gelse, aynı şeyi dese, hocam demin evinizin önünden geçtim, eviniz yanıyordu, sizin burada ne işiniz var ya? Bir gitsenize. Ben de bir tereddüt başlar çünkü iki deli raporlu olmasına rağmen ittifak ettiler. Üçüncü farklı bir hastane raporlu bir deli gelse, hoca sizin ev yanıyor niye gitmiyorsunuz dese, ben herhalde burada stüdyoyu bırakır koşarım eve doğru. Neden? Üç tane deli aynı konuda ittifak etti. Peki yalan ihtimali olmayan, ismet sıfatına sahip, ellerindeki mucizelerle, semavi kitaplarla, yaşantılarıyla, ahlaklarıyla, halleriyle, tavırlarıyla ehli küfrü bile etkileyip bunlar kesinlikle bunlarda muhalefet olmaz. Bunlar aslında doğru sözlülerdir ama sihir yaptılar, kahinlik yaptılar, farklı şeylerle yorumlayıp küfrüne devam eden insanların tasdikine bile mazhar olmuş yüz yirmi dört bin enbiya. İttifakla aynı şeyi söylüyor. Allah vardır, birdir, kainat O'nundur, mülk O'nundur, her şey O'nundur. Ölüm var, ölümden sonra ahiret var, hesap var, kitap var, cennet var, cehennem var. Bu konuların tamamında ittifak etmişler. yüz yirmi dört milyon evliya ittifak etmiş. Bu kadar ittifak o üç delinin beni etkilediğinden daha fazla etkilemesi gerekmez mi? Evet, bu dünyadan daha geniş, bağlar ve bahçeleriyle süslenmiş, hurilerle donatılmış, ne göz görmüş, ne kulak işitmiş, ne kalbi beşere hutur etmiş bir mekan olan o cenneti, o baki tarlayı kazanıp kaybetme davası insanın, bilhassa Müslümanın başına açılmış. Eğer iman vesikasını sağlam elde etmezse, peki iman vesikası neredeydi? Dar dairedeydi. İman vesikasını sağlam elde etmezse kaybedecek. Ve bu asırda maddiyunluk taunuyla, yani materyalist bir düşünceyle veyahut dünyayı sadece madde yönüyle görüp dünyayı dünya hesabına üçüncü vecih cihetiyle kalbine yerleştiren adamların ve bu adamların o bulaşıcı hastalığı etkisiyle Çoklar o davayı kaybediyorlar. Hatta bir ehli keşif ve tahkik bir yerde kırk vefiyattan, yani kırk tane vefat etmiş kimseden yalnız birkaç tanesi kazandığını sekeratta müşahede etmiş. Yani kırk kişiden iki üç kişi. Bediüzzaman'ın döneminde ahir zaman fitneleri bu kadar yaygın da değildi. Bu kadar dehşetli de değildi. iki üç kişi imanını kazanmış, diğerleri kaybetmişler. Acaba bu kaybettiği davanın yerini bütün dünya saltanatı o adama verilse doldurabilir mi? Şimdi insan vefat ettikten sonra kabre defnedilip toprakta üzerine atıldıktan sonra cennet bütün şaşasıyla gösterilse işte buradan mahrum kaldın. Cehennem bütün dehşetiyle gösterilse işte gireceğin zindan denilse o an bütün dünya saltanatı bize verilse kaç para eder? Benim Türk olmam, Kürt olmam, Arap olmam, zengin olmam, yakışıklı olmam, evlat iyal sahibi olmam, şan şöhretimin olup olmaması, krallar gibi yaşıyor olmamın, dünyada binlerce diplomamın olmasının, fen ve teknolojiyi en ince ayrıntısına kadar bilmemin bana orada ne faydası var? O ebedi, daimi, sermedi davayı kaybetmişsin ve bu kaybettiğin davanın yerini hiçbir şey dolduramaz. İşte o davayı kazandıracak. Bazen ufak tefek böyle bir tazminat davaları olur, bir arazi problemi olur, miras davası olur. Hemen ne yaparsın? Gidersin iyi bir avukata müracaat edersin. E, tabii davanın ehemmiyeti ne kadar büyükse o kadar iyi bir avukata müracaat etmek senin işine gelir. Çünkü davayı kaybetmek istemezsin. Böyle imani bir dava var. Baki bir cenneti kazanıp kaybetme davası başımıza açılmışsa, öyleyse iyi bir dava vekilini, iyi bir avukatı avukat edinmek lazım. İşte burada ona temas ediyor. İşte o davayı kazandıracak olan hizmetleri ve yüzde doksanına, demin kırktan iki üç kişi kazanıyordu, gerisi kaybediyordu. Şimdi yüzde doksanına o davayı kaybettirmeyen harika bir dava vekilini o işte çalıştıran vazifeleri bırakıp ebedi dünyada kalacak gibi afaki malayaniyet ile, gereksiz o geniş dairelerle iştigal etmek tam bir akılsızlık bildiğimizden biz Risale-i Nur şakirtleri her birimizin yüz derece aklımız ziyade olsa da ancak bu vazifeye sarf etmek lazımdır diye kanaatimiz var. Tabi burada yanlış anlaşılmasın. Yani Ee, ahiret hizmeti yapmak, uhrevi çalışmalar yapmak, iman davası için mücadele etmek, dünyayı bütün bütün terk etmek demek değildir. Siz kalbi problemlerinizi çözdükten sonra artık yavaş yavaş diğer dairelere yayılabilirsiniz. Merkezden çevreye doğru zaten tebliğ etmek, bu iman kuran hakikatlerini yaymak bizim asli vazifelerimizdendir. Dünyaya çalışmayalım mı? E tabii ki dünyaya çalışacağız. Ama dünyanın üç yüzünün olduğunu unutmayacağız. Birincisi Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatlarına bakar. Kalpte bunu bitirdikten sonra dünyaya daldığın zaman, iyi bir böyle ticaret yaptığın zaman, iyi bir mekanda güzel bir işi işlettiğin zaman, evlat yetiştirdiğin zaman, öğretmenlik yaptığın zaman, doktorluğunu icra ettiğin zaman Allah'ın isim ve sıfatlarını aklından çıkarmadan dilediğin kadar dünyana çalışabilirsin. Veyahut dünyanın ikinci yüzü ki ahirete bakar. Çünkü onun tarlasıdır. Ahiret işlerini ihmal etmedikten sonra Allah'ın dışında farklı sanemleri, putları kalbine yerleştirmedikten sonra ahiretine ekebildiğin kadar ekebilirsin. Bu senin iman davana zarar vermez. Bilakis tekit eder, daha da kuvvetlendirir. Asıl problem nerede? Dünyaya tamamen üçüncü vecihle bağlanıp dünyanın fani yüzüne aldanmaktır ki tamamen dünyada ebediyen kalacak zannıyla dünyaya yatırım yapmak kişiye o uhrevi davayı kaybettirir. Yoksa Bediüzzaman biraz önce okuduğum alemi İslam'la da alakadar, İslam mukadderatıyla da alakadar bir meseleye kayıtsız kalmaz. Hatta şöyle bir ifade kullanıyor. Alemi İslam'a indirilen her bir darbenin en evvel kalbime indiğini hissediyorum. Bediüzzaman ümmetle alakadar. Ancak burada özellikle vurgu yaptığı nokta kalbinizdeki o hastalıkları bir çözün. Sağlam bir kalple, imanı tahkiki ile diğer dairelere zaten sizin bu hakikatlere ulaştırma gibi bir vazifeniz var. İşte e, buraya özellikle dikkat edelim değerli kardeşlerim. Böyle bir dava var. Risale-i Nur'da Bediüzzaman da bu asırda önemli bir kardiyolog olduğu için, kalpleri tedavi ettiği için milletin milletin kalp hastalığı zaafı diyanettir. Takviye ile tedavi olabilir. Bediüzzaman da böyle bir tedaviye çalışmıştır. Ve Risale-i Nur'da böyle bir dava vekilidir. Özellikle tabiat, şirk ve dalaletten teşekkül eden fesat şebekesinin alemi İslam'dan nefi ve ihracına Risale-i Nur'ca verilen karar infaz edilerek böyle bir dava vekili olarak davamız mücerret değil, her biri kat'i bürhanlarla müberhendir. Aslında bizim bahsettiğimiz şeyler soyut şeyler değil, Her biri kesin delillerle ispatlanarak asrın fehmine uygun Allah'ın varlığı ve birliği, risalet, haşir, yeniden dirilme, Kur'an-ı Hakîm'in kırk vecihle mucize olması gibi, kader meseleleri gibi iman Kur'an hakikatleri o dar dairede ne yapılmıştır? Tespit edilmiştir. İnsanların fehmine uygun ifade edilmiştir. İşte kendisini bu minvalde gösteren Risale-i Nur bir dava vekili olarak yüzde doksanına imanı tahkiki vererek o milyonlar senelik ebedi saadeti onlara müjdelemiştir. Ey hapis musibetinde benim yeni kardeşlerim! Sizler benim ile beraber gelen eski kardeşlerim gibi Risale-i Nur'u görmemişsiniz. Ben onları ve onlar gibi binler şakirtleri şahit göstererek derim ve ispat ederim ve ispat etmişim ki o büyük davayı yüzde doksanına kazandıran ve yirmi senede yirmi bin adama o davanın kazancının vesikası ve senedi ve beratı olan imanı tahkikiyi eline veren ve Kur'an-ı Hakîm'in mucize-i maneviyesinden neş'et edip çıkan, evet, Risale-i Nur Kur'an fakültesinden yetişmiş bir dava vekilidir. Demek ki Risale-i Nur'un hocası Kur'an-ı Hakim'dir. Kur'an'a rağmen alternatif bir kitap değildir. Kur'an'ın mucize-i maneviyesinden böyle telemmu etmiş, kişinin eline imanı tahkiki veren bir mucize-i maneviyedir. Kur'an'ın bir mucize-i maneviyesidir. Bu zamanın birinci bir dava vekili bulunan Risale-i Nur'dur. Bu on sekiz senedir benim düşmanlarım ve zındıklar ve maddiyunlar aleyhimde gayet gaddarane desiselerle hükümetin bazı erkanlarını ihfal ederek bizi imha için bu defa gibi eskide dahi hapislere, zindanlara soktukları halde Risale-i Nur'un çelik kalasından yüz otuz parça cihazatından ancak iki üç parçasına ilişebilmişler. Demek avukat tutmak isteyen onu elde etse yeter. Hem korkmayınız. Risale-i Nur yasak olmaz. Hükümet-i Cumhuriye'nin mebusları ve erkanlarının ellerinde mühim risaleleri iki üçü müstesna olarak serbest geziyorlardı. İnşallah bir zaman hapishaneleri tam bir ıslahane, tam bir ıslahane yapmak için bahtiyar müdürler ve memurlar o nurları mahpuslara ekmek ve ilaç gibi tevzi edecekler. İnşallah.
Evet, kalbin sadefinde dini hakkın cevheri bulunmazsa beşerin başında maddi ve manevi kıyametler kopacak ve hayvanatın en bedbahtı olacaktır. İman, Kur'an hakikatleri şu dar daireye yerleştirildiği zaman o vakit insanları kontrol edebilirsiniz. Aksi takdirde her insana bir polis, bir asker, bir karakol tayin etseniz yine o kişiyi suç işlemekten alıkoyamazsınız. Bugün bir hırsız hapishaneye girdiği zaman hırsızlar koğuşunda daha profesyonel bir hırsız olarak çıkıyorsa burada problem var. Aslında Risale-i Nur'daki Kur'ani hakikatlerle ne olmalıydı? Islah olmalıydı ki o hırsızlığı, o arsızlığı veyahut farklı suçları bir daha işlemesin. Evet, bin mütedeyyin ve her an cehennem hapsini tahattür eden adamların idare ve inzibatı, on namazsız ve itikatsız, yalnız dünyevi hapsi düşünen, helal haram bilmeyen ve kısmen de serseriliğe alışan adamların idare ve inzibatından daha kolaydır. Bunu tarihten örneklendirilebilir. Bunun örnekleri çok. Demek ki bin tane Rabbini bilen, ahiret endişesi taşıyan, ibadetlerine dikkat eden, günahlardan sakınan adamların idaresi on tane serserinin, on tane namazsız, niyazsızın, ibadetsizin, suç işleyen adamların idaresinden daha kolaydır. Biz de inşallah bu dördüncü meseleyi münferit olarak da her zaman hatırlamak üzere okursak, dar daireye yönelip dar dairemizi muhkem hale, sağlam bir hale getir, getirdikten sonra, sonra yavaş yavaş geniş daireye doğru açılırsak inşallah hem dünyamızı hem ahiretimizi kurtarmış oluruz. Cenab-ı Hak hakiki manada onun rızasına nail olanlardan eylesin. Cenab-ı Hak ümmeti Muhammed'e ittifak versin. İttihadı İslam'ı inşallah bizim ellerimizle gerçekleştirsin. Alemi küfre karşı ümmeti Muhammediye aleyhissalatü vesselama yardım eylesin. Son nefesimizde imanı tahkiki ile bizleri huzuruna alsın. Kabri cennet bahçelerinden bir bahçe olanlardan eylesin. Ve mahkeme-i kübrada hesap vermek üzere oraya çıkarıldığımız zaman hesabımızı kolaylaştırsın. Sırat köprüsünde namaz burayla bizleri cennetine ithal eylesin. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a komşu eylesin inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.